Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skin Hack'ın yapılışını göstereceğim. Ama öncelikle lütfen Allah rızası için bir abone olursanız çok sevinirim. Şimdi öncelikle hilemize geçelim. Şimdi öncelikle Telegram'a giriyoruz. Buradan araştırıyoruz. Hile config yazacağız. Hile config yazıyoruz. Bakın şurada hile config. Buraya giriyorsunuz. Buradan istediğiniz seti indiriyorsunuz. Bir dakika, ben istediğim setimi indireyim. Bir dakika arkadaşlar. Evet, tam tamam. Firavun setini indireceğim. Bakın Firavun setini indiriyorum. iki megabayt. Şu an indiril indiriliyor arkadaşlar. Hilemiz indiriliyor. Şimdi basıyoruz, sadece basıyoruz. Pardon. Basıyoruz. Basıyoruz. Sadece şu Firavun seti yazısına basıyoruz bir kere. İndirenlere kaydet. Bakın başarıyla indirildi. Alttaki şu yaz yazıyı gördünüz. Şimdi çıkıyoruz. Zarchiver'e giriyoruz. Ondan sonra download'a basıyoruz. Şu an yüklediğiniz hileyi bulun. Firavun nerede? Mumya değil, mumya değil, emoji değil. Firavun seti bakın. Benimki şu. Bakın şu. Şimdi bir kere basıyoruz. Görüntüleye basıyoruz. Şu filesi kopyalıyoruz. Kopya. Andı, ardından sonra bakın şu, bakın bu böyle bir ok çekiyorum bakın. Şöyle şu en yandan, telefonunuzun özelliği öyleyse eğer şöyle yandan çekiştiriyorsunuz, bitti. Şu an Android basıyorsunuz, data'ya basıyorsunuz. Ondan sonra durun, P U B G bulayım, P U B G bulayım. P U B G'ye basıyorsunuz. Şimdi bu artta en alttaki dosyayı gördünüz mü? O dosyaya basıyorsunuz. Tüm dosyaları uygula, değiştir ve hileniz hazır. Buraya kadar geldiyseniz bir like bir de bir abone atarsanız çok sevinirim. Bay bay, görüşmek üzere.